Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli dostlar, Rusya dünyaya duyurdu. İHA'larınızı yok edeceğiz açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, elimize gelen son dakika bilgisine göre Dağlık Karabağ'daki savaşı kaybeden Ermenistan şu an itibariyle tatbikatlara başladı. Bunu öğrenen Rusya harekete geçti. Dağlık Karabağ'da Bayraktar TB2 SİHA'lar karşısında zor duruma düşen Rusya yeni bir sistem için çalışmaya başladığını iddia etti. Değerli takipçilerimiz, Dağlık Karabağ'da yaşanan savaş sonrasında Azerbaycan ve Ermenistan cephesi karşılıklı büyük tatbikatlar yapmaya devam ediyor. Rusya ise Karabağ Savaşı'nda hava savunma sistemlerini etkisiz kılan Bayraktar TB2 SİHA'larımıza karşı yeni bir sistem geliştiriyor. Karabağ Savaşı'na büyük etki eden Türkiye'nin ürettiği Bayraktar TB2 SİHA'lar Rusya'nın hedefi haline gelmeye devam ediyor. Bu konuyla alakalı olarak Rusya Bayraktar TB2 SİHA'ları yok edeceğine dair bir silah geliştiriyoruz açıklamasını yaptı. Rusya'nın yaptığı bu hamle Ermenistan basınında oldukça geniş bir yer buldu. Gösterdiği bir haberine göre SİHA'lara karşı geliştirilmiş mikrodalga silahının 20 kilometreye kadar menzile ulaşabileceğini, 2025 yılında bu silahın faaliyete geçeceğini açıkladı. Değerli takipçilerimiz, Rusya diyor ki sizin İHA'larınızı yok edeceğiz. Ama yok edeceğimiz bu silah 2025 yılında ortaya çıkacak. Biz de buradan Rusya'ya diyoruz ki sizin 2025 yılında çıkartacağınız silah ancak İHA'larımızı yok ederken belki 2025 yılında elinizde hiçbir toprak kalmayacak. Allah Türkiye yar olsun.